Yanına su mu istersin, soda mı?
Su. Ama buzlu olsun.
Buz olmaz. Boğazın şişer sonra.
Ya Demir. Benim bünyem kuvvetli bir kere. Demir?
Dinle bak. Sessizlik ne kadar da güzel bir şey değil mi?
Ay hem de nasıl. Neyse ki günün geri kalanını böyle geçireceğiz.
Merhabalar efendim. Müsait misiniz? Ee, Demir Bey, Selin kusura bakmayın. Affınıza sığınarak hafta sonu rahatsız ettim sizi. Ya aslında ben de hiç sevmem böyle teklifsizlikleri ama neticede e, burası patronun da evi sayılır. Ama mesele çok acil, mesele çok mühim.
Leyla teyze mi?
Çok belli oluyor mu ya?
Evet. Leyla teyzeyle ilgili.
Ee, Muharrem Bey, bizim bu konuyla nasıl bir alakamız var peki?
<laughs> Şöyle ki, e, e, ben kendisine kalbi duygular beslemekte olup aynı zamanda kendisini tanımaya çalışıyorum. E, siz de hukukunuzdan dolayı bir ailesi sayılırsınız tabii.
Ee, yalnız düzelteyim, bir yanlış anlaşılma olmasın. Onlar sadece bu evi bize sattılar. O kadar. Hepsi bu.
Evet. Demir Beyciğim yani. Evet ustam. Aynen. Biz hatta ailecek görüşüyoruz. <laughs> Ayrıca Demir'in de halası sayılırlar.
Ha, ha. İşte siz de takdir edersiniz ki onlar çok iyi bir aileden geliyorlar ve doğal olarak da varlıklılar. Bense bir garip adamım. Ama gönül ferman dinlemiyor. Bunu en iyi siz bilirsiniz Demir Bey. Sonuçta aşk ne yaş, ne sınıf, ne de yasak dinliyor. Değil mi Demir Beyciğim? Ama siz diyorsanız ki usta haddini aşıyorsun, o iş olmaz.
Ee, şimdi Muharrem Bey ben...
Ustam. Ben sizi Leyla teyzeyle çok yakıştırıyorum. O çok tatlı biri. Evet. İki kardeş bazen enteresan olabiliyorlar ama özünde çok iyi insanlar. O yüzden sen boş ver bunları. İkiniz çok mutlu olun.
<laughs> Şimdi e, Muharrem Bey, ben aslında prensiplerim gereği bu meselelere pek karışma taraftarı değilim. Herkesin özel hayatı sonuçta. Ama siz diyorsanız ki niyetimde ciddiyim, bize de mutluluk dilemek düşer.
Çok teşekkür ediyorum Demir Bey. Takdir edersiniz ki Leyla Hanım'ın babası hayatta olmadığından dolayı sizin onayınız benim için çok önemliydi.
Ağır gel.
Sağlıcakla kalın.
Görüşürüz ustam.
Aa, e şimdi buradaydı, nereye kayboldu?
Ay ilahi Demir ya. Sen şimdi mi fark ediyorsun?
Neyi?
Ama.
Hayır, hayır, hayır ne olur. Ne olur açmayalım kapıyı. Açmayalım. Ölü taklidi yapalım. Gerçekten.
Hadi, hadi. Hadi, hadi. Hadi.
Sevmiyorum. Misafirini de sevmiyorum. Hiçbir şey de sevmiyorum. Kim geldi peki şimdi?
Bakacağız. Bakalım kimmiş.
Hah, merhaba çocuklar. Rahatsız etmiyorum değil mi?
Yo. Buyurun Leyla teyzeciğim. Teşekkür ederim.
Açmayalım demiştim sana.
Ama ne yapayım?
Ne yapacağım? Geç artık. Geç. Olan oldu.
Hah, çocuklar, bugün ben size böyle bir meseleyi konuşmaya geldim. Benim için çok duygusal bir mesele.
Biliyoruz Leyla Hanım. Biliyoruz. Bugün hep aynı meseleyi konuştuk zaten.
Nasıl yani?
Firuze Hanım buradaydı biraz önce. O söyledi, biraz bahsetti bize.
E, hep Firuze mani oldu bana zaten. Yani şimdiye kadar bana kalsaydı ben oho!
Bakın Leyla Hanım. Ee, ben bugün Muharrem Bey'e de aynı şeyi söyledim zaten. Sizin kararınız bunlar.
Muharrem Bey'le ne ilgisi varmış?
Olur mu öyle? Bugün bir sizi Demir'den istemediği kaldı. İlişkiniz için bizden onay aldı Muharrem Usta.
Aa, yani bir çay içtik diye.
Sadece o da değil. Firuze Hanım da Muharrem Usta'yı sormak için geldi. Yani bayağı sözleşmiş gibi.
Aa, aa, ama yani. Ay pes diyorum, vallahi pes diyorum. Ayol, ay kimsenin bana sorduğu yok nedir ne değildir diye. Ay hiç yakışık almamış bu.
Hah, ben de aynen sizin gibi düşünüyorum. Hiç yakışık almadı vallahi.
Ay yani benim anlamadığım Muharrem Bey'le ilgili sizinle ne konuşuyor? Yani bu konuşmanın ne alemi var hiç anlamadım.
E, siz Muharrem Usta ile ilgili konuşmak için gelmediniz mi?
Hayır be çocuklar. Yani ben, ben sana bunu getirmek için geldim. Evladım bak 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 sen şuna bak.
Aa, gelinlik mi bu?
Evet. Tutsana üstüne bak.
Gerçekten çok güzelmiş.
Ya yani anneciğimin gelinliği bu, biliyor musun? Zamanında babaannem yurt dışından getirtmiş bunu. Ama tabii bana giymek nasip olmadı. Firuze desen yani böyle zaten tıknaz. Ve ben gencecikken senin gibi ipinceydim biliyor musun ama bana da nasip olmadı tabii. Ay, neyse, neyse yani yıllardır diyeceğim o ki sandık bekledi durdu bu.
Vallahi harika bir şey ya. Baksanıza şuna. Kumaşı, işlemeleri.
Ya bak kızım sen istersen bunun eteğini de kestirirsin. Bunu böyle gece elbisesi olarak falan da kullanabilirsin ama yani belki de dolabına asarsın. Belki bir gün lazım olur ha, ne dersin?
Ay olur mu? Tam zamanı. Evet. Hazır gelirimiz de var. E, yakında düğünümüz de olacak. Merve böyle retro şeylere bayılır. Görünce deli olacak ya.
Aa,
Leyla teyzem çok teşekkür ederiz.
yani sen öyle diyorsan e ben Merve'yi hiç düşünmemiştim çocuğum. Ha, hem e, baksana bunun kalıbı pek dar yani incecik ha, sana göre diyorum.
Üzerine göre tadilat yaptırırız. Bence harika olacak.
Eh, peki yani sen öyle diyorsan. Eh, neyse en azından eh, sandık beklememiş olur değil mi?
Evet, ben gideyim bunu yukarı asayım. Merve gelince de ona denettiririz. Tekrar çok teşekkür ederiz.
Bir şey değil çocuğum, bir şey değil. Eh, o zaman ben müsaadenizi rica edeyim.
Tabii tabii buyurun buyurun. Buyurun buyurun.
Demirciğim.
Ben sizi geçireyim.
Ah Demir, Selin'le nasıl aranız? Ha? İyi gidiyor mu? Her şey yolunda mı?
İyiyiz. Bir sorun yok.
Ay çok şükür. Aman sorun falan olmasın çocuğum. Sonra hepimiz çok üzülüyoruz.
Tabii Leyla Hanım. Tabii. Haberim var ne kadar üzüldüğünüzden. Çiçek göndermeleri olsun, gizli hayranlar olsun, not yazmalar olsun,
Aa,
sahte yemek davetleri olsun. Bunların hepsinden haberim var.
ya siz onların hepsini öğrendiniz mi yani? Selin biliyor mu?
Hayır bilmiyor.
Ah.
Ama her an söyleyebilirim.
Aman sakın söyleme Demirciğim, ne olur. Yalvarırım, vallahi bize çok kızar. Yani biz bütün bunları sizin iyiliğiniz için yaptık bir miktar.
Yapmayın. Artık yapmayın. Artık durun. Biz iyiyiz.
Tamam, tamam yapmayız. Vallahi tövbe, tövbe yapmayız. Ee, şimdi ben en iyisi gideyim. Siz mutlu mesut oturun evinizde olur mu? Ee, Selin'e selam söyle olur mu çocuğum?
Tabii tabii buyurun buyurun. Siz de Firuze Hanım'a çok çok selam söyleyin benden. Buyurun.
Ee, olur evladım.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.